Almanya'da federal seçimlere 3 hafta kala, Yeşiller Partisi'nde göç politikası ile ilgili büyük bir anlaşmazlık patlak verdi. Partinin başbakan adayı Robert Habeck, suça sürüklenen göçmenlere yönelik önlemler içeren bir güvenlik planı sundu. Plan, polise daha fazla yetki verilmesi gibi sert tedbirler de içeriyordu. Ancak bu öneri, parti içinde ciddi tepkilere yol açtı. Yeşil Gençlik'ten ve parti tabanından gelen tepkiler üzerine Yeşiller yönetimi geri adım atmak zorunda kaldı. Yeşil Gençlik, Habeck'in planını sağcı söylemleri benimsemek ve insanlık dışı bir sınır dışı politikası izlemek olarak nitelendirerek sert eleştirilerde bulundu. Aşağı Saksonya Yeşil Gençlik, sosyal medya üzerinden Habeck'i hedef aldı ve partinin politika yöneliminin sağa kaydığına dair endişelerini dile getirdi. Yeşil Gençlik'in Federal Başkanı Jette Nietzsche, bu eleştiriyi destekleyen bir paylaşımı beğendikten kısa süre sonra geri çekti. Parti yönetimi, gelen eleştiriler üzerine Habeck'in 10 maddelik güvenlik planını yaymaktan kaçındı. Yeşillerin eş başkanı Franziska Brantner, daha önce paylaştığı bu planı sosyal medyadan sildi. Planın altına yapılan yorumlarda, bu sağcı bir söylemin tekrarı ve Yeşillerin CDU'ya dönüştüğünü mü görüyoruz gibi sert eleştiriler dile getirildi. Geri adım atılmasının ardından kriz derinleşti. Bild gazetesine konuşan bir parti yetkilisi, sürecin kötü yönetildiğini belirterek, önce parti içindeki insanları bilgilendirmeden hayal kırıklığına uğrattılar. Sonra da geri adım atarak durumu daha da kötüleştirdiler şeklinde yorumda bulundu. Bu gelişmeler, Yeşiller Partisi'nin seçimler öncesi güvenlik planı konusunda ciddi bir iç çatışma yaşadığını ve parti içindeki güven bunalımının derinleştiğini gösteriyor.